İstanbul'dan güzel Eskişehir'e selamlar, sevgiler, saygılar. Hepinizi kucaklıyorum. Çıktığımız bu yolda büyük demokrasi mücadelesinde, memleketimiz için gerçekten büyük adalet mücadelesinde ve gerçekten bu ülkeyi kuvvetler ayrılığının olduğu, demokrasinin en üst seviyeye ulaştığı ve gerçekten güçlü bir Türkiye var etme yolculuğunda hep birlikte yürümekten büyük onur duyduğum siz değerli yoldaşlarıma, yol arkadaşlarıma, dava arkadaşlarıma yürekten teşekkür ediyorum. Bu süreçte Eskişehir'de de büyük mücadeleler verdiğini bütün arkadaşlarımın biliyorum. Bu anlamda bu akşam iftar buluşması yapan Kazım Kurt Başkanıma da örgütümüze vermiş olduğu destekten ve özellikle Eskişehir'deki bütün başkanlarımıza, başta Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere bütün belediye başkanlarımıza ama özellikle il başkanımızdan ilçe başkanlarımıza, üyelerimize, yöneticilerimize, meclis üyelerimize, her birinize yürekten teşekkür ediyorum. Ve eminim sizlerin büyük bir özeni, çalışması, emeğiyle birlikte en yüksek katılımı ve en yüksek oy sürecini Eskişehir'de var edecek yürekli çalışmanızla sonuca ulaşacaksınız. Sizlerden büyük güç alıyorum. Yolumuz açık olsun ve hep beraber emin olun ki Türkiye'mizi arzu ettiğimiz geleceğe hep beraber kavuşturacağız. Hepinizi çok seviyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Ramazan ayınız mübarek olsun. Orucunuz kabul olsun.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.